Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz buyurmuşlar ki azıksız kabre girenin hali denize gemisiz giren gibidir. Şimdi azıksızdan kastı ne? Hazreti Ebubekir Efendimiz radıyallahu anh'ın salih amel olmazsa yani azıksız girmiş olursun diyor. Şimdi denize gemisiz girse bir insan ne olur? Boğulur. Sonu hüsranla biter. Ve hakeza azıksız yani salih amelsiz girersen diyor sonu yine hüsrandır. Hatta e, Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sırrahu e, sohbetlerinde hep öyle örnek verirmiş. Kalp fotoğraf makinesi gibidir. Fotoğraf makinesi ne yapar? Görüntü almaya yarar. Kalp de bunun gibidir. Kalpte bir şeyi sevdiği zaman da onun görüntüsünü alır. Kalp bir süre sonra içi dünyaya meylediyor. Burada şunu da çok örnek verirler. Mesela İmam-ı Azam Efendimiz zengin miydi? Evet zengindi. Ama parayı tabiri caizse cebinde taşıyordu. Kalbinde değil. Yani Müslüman kalbine dünyayı sokmayacak. Soktuğu zaman da yine Mahmud Efendi Hazretlerimizin o kelamının devamını getirelim. Kabre girdiği zaman da melek men rabbuke men nebiyyüke men dinuke sorduğu zaman da kalpte en çok neyi seviyorsa onu söyleyecek. Mesela neyi seviyor dünyada? Araba. Araba söyleyecek diyor. Çünkü Allah'ın sevgisi diyor kalpte yok. Neyin sevgisi var? Arabanın sevgisi daha ağır bastığı için diyor men rabbuke sorusunu araba diyecek diyor.